Arkadaşlar merhabalar. Bugün ayın 5'i. Bendeniz Özgür Maral. Birkaç gündür video çekemedim. Kendi yine özel durumlarımdan ötürü. Affedersiniz. Eminim <laughs> gözünüz yollarda kalmıştır. Emin olduğum 3-4 madde bir şeyi sayacağım. Çok uzun tutmayacağım videoyu. Bunlara geçmezden evvel, yani siz hani her videonun altında Bitlo referans linki diyorsunuz, kullanabilirsiniz diyorsunuz. Bugün artık ben de Bitcoin aldım. Gelecek görüyorum. Yani altcoin'lere daha girmedim ama Bitcoin'i aldım ve bir miktar bulunsun istedim. 5000 liralık kadar bir Bitcoin aldım burada. 0.013 bilmem ne küsurat Bitcoin yapıyor. Yani ben kullanmadığım bir şeyi tavsiye etmem. Sen kullanıyor musun diye soracak olacaktınız belki. Ben de kullanıyorum işte. Gördüğünüz gibi bir Bitcoin bulundurmuş oluyorum ve zaman zaman bunu arttırmayı da planlıyorum. Altcoin'ler de alabilirim belki zamanla. Bir miktar da burada yatırım yapmayı hedefliyorum. Yani ben referans başka ikili opsiyonlar yaptığım zaman kullanmadığım, gerçek hesabım olmadı, işlem yapmadığım hiçbir şeyi tavsiye de etmiyorum. Bakın an be an artıyor. Sabah koyduğumdan beri 5000 liradan 59 lira kar etmiş bile. Bu maalesef altında olmadı bu sefer. Çünkü hani hep dediğim gibi artık ilgi biraz kripto paralara kaymış gibi bir vaziyette gözüküyor. Ya bundan 5-10 yıl sonra dijital paraya geçileceğini düşünüyorum. Ben de her zaman bunu düşünmüştüm. Ve ufak bir miktar koydum. Bakacağım duruma göre alıştıktan sonra daha fazla al sat yapabilirim ama bir miktar dursun istedim. Siz de Bitlo'dan eğer bir referans yani işlem yapmak istiyorsanız al sat gayet kolay, al diyorsunuz, sat diyorsunuz ve işlemler oluyor. Hemen BTC cüzdanınız açılıyor. Yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Başka neler söyleyeceğim? 6 doların gidişi durdurulamıyor ve durdurulamayacağını düşünüyorum. Merkez Bankası ne yaptı etti. Gerçi önümüzdeki yine bir toplantı vardı ama bence çok artık bir önemi bana göre kalmadı. Doların gidişi durdurulamayacak ve çok yakın bir zamanda bana göre yaptığım analize göre tekrar 8,5'lu seviyelere önce geleceğini tahmin ediyorum. Faiz de arttırabilir. Artık hiçbir önemi yok. Çünkü artık düşseydi 7'nin altına gitseydi şimdi giderdi. Yani o zaman giderdi. Büyük bir şok geçirmişti dolar ama bu olmadı. Yani bunu düşünüyorum. Dolar bir defa ileri gidecek diye düşünüyorum. Tekrar 8,5'lu seviyelere gidecek. Baş omuz, baş formasyonu, obo formasyonuna göre yaptı. Aşağı inmedi. Tekrar bu kadar miktar yukarı çıkacak. İlk etapta 8,5'u tekrar bulacaktır diye ben açıkçası düşünüyorum. Bakın 7.54'lerde. Yani bence film burada kopmuşa benziyor.
Altın piyasası, evet, bu Amerika'dan gelen haberler falan karnı ağrısın yani bir türlü istenilen seviyeye gelmedi. Düşüşler oldu falan filan. 1685'te önemli bir destek seviyesi vardı. Oraya kadar gitmesini de beklenebilirdi. Gitmedi. Bir miktar toparladı. Bana göre de altın, yani ons altın olarak daha fazla aşağı gideceğini düşünmüyorum ve gitgide yukarı çıkacağını düşünüyorum. Gram altıncılar tabii ki en azından ons altından etkilenmiyorlar. Çünkü doların çıkışı gram altını oldukça yani olumlu yönde etkilemişe benziyor. Bitcoin'e bakarsak biraz internette yavaş. 48.517 dolar civarlarında. Düşebilir bir miktarda. 40.000'e de düşebilir. Yani düşsün, ben artık bu riski alamam diyerek bir miktarda olsun Bitcoin'im olsun istedim ve oraya koydum. Bakalım neler gösterecek bize yakında. Yani ben hep şunu diyorum, şu 7-8 ay önce 8.000 dolar olan Bitcoin 48.000 dolar, yani 5 katı arttı. Düşünsenize 200.000 lira para oraya koysaydınız şu an 1 trilyon liraydı. Bu ileriki dönemde niye bir daha yaşanmasın diye düşünüyorum. Tabii paramın hepsini koymuyorum ama ufak ufak o miktarı orada arttırmaya çalışacağım. Kademeli olarak elime para geçtikçe bir miktarını, tabii ki hepsini değil de Bitcoin'e koymaya, sonra altcoin'leri tanıdıktan sonra altcoin'lerde de çalışmayı planlıyorum arkadaşlar. Doların çıkışı artık durdurulamayacağını düşünüyorum. Artık film koptuğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hele daha riskler hiç başlamadı uluslararası piyasada. Yani Türkiye ile ilişkiler anlamında. Ben yani yakında şoklar bile geçirebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Altın konusunda da gram altını önce fiyatlara bir bakalım da. Dolar 7.55. Yani 7.50 seviyeleri çok önemliydi. 7.50'yi eğer aşamasaydı yani belki yani bir miktar aşağı çekilme düşünebilirdim ama artık 7.50 seviyesi önemli bir artık destek ve direnciydi ve orayı aşmış oldu. Bana göre çıkışı devam edecektir. Euro da ona keza çıkışlarına devam ettirecektir. Gram altın pozitif bir pozisyonda 413-414 lira. Bunun da yakın seviyelerde hep demiştim Mart ayında ufak ufak çıkışlar ama Nisan ayında da büyük fırlamalar bekliyorum. 500 rakamlara ulaşmasını bekliyorum. Tabii bunu doların artışıyla beraber olacak. Hele ons da buna eşlik ederse yandı gülüm keten helva olayına tekrar girmiş olacağız. Videoyu çok uzatıp da sizi yormak istemem akşamın gecenin bu saatinde. Ancak şöyle çok küçük küçük yani internetin azizliğine uğruyoruz şu an ama internetten dolayı şu an açamıyor.
Dolar gideceği yere gidiyor. Yani o kadar açık ve net gidiyor ki hem de. Günlükte bakın. Günlükte bakın bu 100 günlük ortalamasını da açtıktan sonra yandı gülüm keten helva olacak. 7.50 önemli bir destek seviyesiydi. Zamanında direnç olmuştu sonradan. Şimdi o direnci aşmış oldu. Şimdi ilk gideceği yer arkadaşlar 7.76. Sonra 7.92'leri göreceğiz. Sonra 8.04, sonra geldiği yere bana göre çok yakın bir zamanda 8.50'leri tekrar bulacaktır. Çok yakın demek tabi göreceli. 1-2 ayda olabilir ama 8.50'yi tekrar görecektir. Bu bana göre artık netleşmiş bir durumda. Rahat olmak lazım. Rahat olmak lazım. Dolar yatırımcısı için konuşuyorum. Bunu rahat olmak lazım. Euro'ya bakarsak Euro'da al tekrar başlamış hem 4 saatte. Günlükte bakarsak da günlükte de al var. İndikatörlerde olumlu gözüküyor. Yakında 9-9.5 seviyelerine tekrar göreceğini ben düşünüyorum arkadaşlar bununla ilgili. Gram altın, birçok insanın gram altın, ben de dahil olmak üzere gram altın yatırımcısıyım. Aslına bakarsanız dolar da var bir miktar elimde ve gördüğünüz gibi Bitcoin, kripto paralar da var. Bu da ilk etap gelmesini beklediğim yer önce 430'lu seviyeler, sonra 450, sonra 464, 478, 488, Nisan ayında 500'leri bulacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar gram altında da benim hiçbir endişem aslında yok. Bir ay, bir buçuk ay içerisinde olumlu yerlere geldiğini ve füze gibi çıktığını bence göreceğiz diyorum. Bu dört şeyden aşağı yukarı eminim, kendi öngörüm bu. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil. Dediğim gibi paranın bir bölümünü de bakın 5040 liraydı. 5073 lira gösteriyor şu an. Yani çıkışlar <laughs> yani 5000, 5030 lira, 5030 lira falan vardı. Bu sabah 5040 lira kazanmış bile. Ha, yarın bir gün düşebilirdi ama uzun vadede ben bu şu an 48 bin dolar olan artık Bitcoin'in ileride dijitalleşmeyle beraber, dijital paraya dönmeyle beraber, yani artık bu net, yani 5 yıl içerisinde dijital paraya döneceğiz. Çok daha yüksek rakamlara geleceğini umarak bu riski de göz ardı etmek istemiyorum ve bir miktar kripto paraya paramızı koymuş olduk kıymetli arkadaşlar. Siz de referans linki kullanabilirsiniz altta. Çok büyük bir menfaatimiz yok inanın o referans linkten. Kuruş hesabıyla referansları sağlıyor. Yani hiç değecek bir şey de değil ama siz de belki işlem yapmak isteyebilirsiniz. Kullanmadığım hiçbir şeyi de tavsiye etmediğimi böylece anlamış oldunuz. Benim kendi hesabım. Evet, Bitlo'da artık benim de Bitcoin'im var diyorum. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Aboneliklerinizi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum.
Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrardan umarım daha güzel bir günde görüşmek üzere diyorum. Haftaya daha güzel rakamlara umarım erişmiş ve görüşmüş oluruz. Tekrar hoşça kalın.